Merhaba arkadaşlar. Ben Spark. Merhaba sevgili minik kahramanlar. Ben Spark. Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Evi düzenli tutmak ve ailemize yardımcı olmak. Evinizi bir krallık gibi düşünün. Her kral ve kraliçenin krallığını güzel ve düzenli tutması gerekir. Değil mi? İşte evimiz de bizim krallığımız. Düzenli bir ev, herkesin mutlu ve rahat olduğu bir yerdir. Ayrıca düzenli bir evde oyun oynamak, ders çalışmak ve hayal kurmak çok daha keyiflidir. Eşyalarınızı düzenli bir şekilde yerleştirdiğinizde istediğiniz şeyi çok daha kolay bulabilirsiniz. Mesela oyuncaklarınızı toplamazsanız bir dahaki sefer onları bulmak saatler sürebilir. Ama her şey yerli yerinde olursa oyun oynamak için daha fazla zamanınız olur. Biliyor musunuz? Ailenize yardım ettiğinizde aslında bir kahraman gibi davranıyorsunuz. Anneniz ve babalarınız ve ya da büyükleriniz evde birçok iş yapıyor. Eğer siz de onlara yardım ederseniz herkes için işler daha kolay ve hızlı olur. Ve bu onları çok mutlu eder. Düzenli bir evde herkes mutlu olur. Ayrıca daha kolay hareket edersiniz. Oyun oynarken ayaklarınız oyuncaklara takılmaz. Misafirler geldiğinizde eviniz her zaman harika görünür. Hadi birkaç fikir verelim. Oyuncaklarınızı toplamak, kendi yatağınızı düzeltmek, masanızı düzenli tutmak, çamaşırları yerleştirmek ya da küçük şeyleri taşımak. Küçük işler büyük mutluluklar getirir. Unutmayın, aile bir takımdır. Herkes biraz yardım ederse işler çok hızlı biter. Ve sonra hep birlikte daha fazla eğlenmek için zamanınız bol olur. Bir takımın en iyi düzen kahramanı olacak.
Hadi bunu siz gösterin. Şimdi size bir görev veriyorum. Bugün evde bir iş seçin kendinize veya birine yardım edin. Oyuncaklarınızı toplayın. Sofrayı kurun ya da odayı düzenleyin. Ve sonra ailenizin yüzündeki mutluluğu izleyin. Çünkü unutmayın, düzenli bir ev herkes için mutluluk demektir. Sevgili dostlar, evimizi düzenli tutmak hem bizi hem de ailemizi mutlu eder. Hadi evi bir takım çalışmasıyla düzenli tutalım. Spark her zaman sizinle gurur duyuyor. Görüşürüz süper kahramanlar.